Yaptıklarını kaybetmek, bir anda elinden gidivermesi, defterinin boşaltılıvermesi, böyle bir ihtimal var mı? Var. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir gün öyle buyuruyor. Müflis kimdir? İflas etmiş olan kimdir bilir misiniz? Sahabe iflasın, iflas etmiş olmanın bugünkü, dünkü, o günkü ve yarınki tarifini yapıyor. Ya Resulallah diyorlar Aleyhisselatü Vesselam. Müflis malı olmayan insandır. Müflis malı olup da kaybetmiş olan insandır. Müflis ticareti olup ticaretinde zarara uğramış olan insandır. Müflis altınlarını kaybetmiş olan insandır. Müflis budur. Dinarı, dirhemi, malı, mülkü kalmamış, bitmiş olarak. Hepsini kaybetmiş olan insandır. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hayır diyor. Ben o müflisi sormadım. Benim sorduğum müflis şudur. Kıyamet günü hesap yerine gelir. Terazinin önüne gelir. Defteri açılır. Bakar ki namazı yok, orucu yok, zekatı yok, sadakası yok, haccı yok, cihadı yok. Tesbihatı, zikri, okuduğu Kur'anlar hepsi defterinden alıp götürülmüş. Defterinde hiçbir şey kalmamış. Ama o namazlarını kılmış mesela. Orucunu tutmuş, hacını yapmış, zekatını yapmış, öyle gelmiş Allah'ın huzuruna. Ama o birini dövmüştür, birine sövmüştür, birini kötülemiştir. Birinin malını yemiştir haksız yere, birine iftira atmıştır, birinin arkasından konuşmuştur, gıybetini yapmıştır. Bunların hepsi haktır. Yani bir kulun Allah katında dokunulmaz olan varlıklarına kul hakkı denir. Bunlara haksız yere tecavüz etmiş, Allah'ın yasak kıldığı bu sınırı çiğnemiş. Bu yüzden Cenab-ı Allah o dövdü, sövdü, hakaret etti, aşağıladı veya gıybetini yaptı veya arkasından konuştu veya iftira attı veyahut kuyusunu kazdı veya çelme taktı veya tuzak kurduğu kişinin defterine onun namazı, orucu, haccı, zekatı alınır. Hepsi oraya aktarılır. Kul bir anda namazla, oruçla gelmiş ama bir anda ortada kalıvermiş. Hiçbir şeysiz kalıvermiş demektir. Allahu Teala böyle bir akibetten hepimizi korusun, muhafaza etsin.